Şimdi artık bir Centos işletim sistemimiz olduğuna göre konularda ilerlemeye başlayalım. Centos işletim sisteminin yönetimine bir bakalım. Sık kullanılan komutları görelim arkadaşlar. Terminal ekranına bağlandığımız zaman gördüğünüz gibi burada biz root kullanıcısıyla bağlandık. Burada bir at işareti var. Bu at işaretinden önce sizin bağlı olduğunuz kullanıcının adı terminal ekranda gösterilir. Daha sonrasında ise sunucunun hostname bilgisi gösterilir. At işaretinden sonra şu tilde da sizin bulunduğunuz dizine göre değişiklik gösterir. Örneğin directory değiştirdiğiniz zaman buradaki tilde işareti de bulunduğunuz klasörün adı olarak değişecektir. Terminal ekran bu şekilde okunabilir. Şimdi sık kullanılan Centos komutlarına, Linux komutlarına bir bakalım. Terminal ekranımızı tekrar açalım. Şöyle daha büyük fontla ekranda görünmesi için şuradan bağlanıyorum. Root kullanıcısıyla welcome bir iki üç deyip bağlanıyorum. Şimdi sık kullanılan komutlara bakalım. P W D. P W D komutu sizin şu anda hangi dizinde olduğunuzu gösterir. Yani şu anda siz terminal ekranla bağlandığınız zaman root dizinin içindesiniz. Bulunduğunuz dizinin klasörün bilgisini görmek için P W D komutunu kullanıyoruz. Daha sonra C D komutu var. C D en temel komuttur. Change Directory ma- manasına gelir ve dizinler arasında gezmeyi sağlar. Mesela Change Directory deyip home klasörünün yolunu verirseniz bu klasörün altına gidersiniz. Örneğin C D deyip home deyip işte Oracle dizinine giderseniz ve P W D derseniz şu anda ne yaptık? Change Directory komutuyla bir dizine gittik ve nerede olduğumuzu, hangi dizinde olduğumuzu kontrol ettik ve Home Oracle bilgisini aldık. Linux işletim sisteminde komutlar arasında gezinmek için C D'yi kullanıyoruz. C D deyip iki nokta derseniz bir üst klasöre çıkarsınız. Yani hiyerarşiye baktığımız zaman Home dizinin altında Oracle dizini var. C D iki nokta derseniz Home dizinine gelirsiniz. L S komutu ise bulunduğunuz directory'nin altındaki klasör ya da dosyaların listelenmesini sağlayan komuttur. Klasör içinde bulunan dosya ya da dizinleri listelemek için L S komutunu kullanabiliriz. Tire L derseniz böyle liste şeklinde daha detaylı bilgiler verir. Sadece L S komutunu kullanırsanız dosyaların ya da klasörlerin isimlerini verir. Şu opsiyonların hepsini kullanabilirsiniz. Tarihe göre sıralaması, boyutunu göstermesi için.
Daha sonra cat komutumuz var. Cat komutumuz da bir dosyanın içeriğinin ekrana yazdırılmasını sağlar. Yani dosyayı okumayı sağlar. Burada şöyle bakalım, okunabilir bir dosyamız var mı? Mesela cat nokta beş profile dersek beş profile adında bir dosyam var. Bu dosyayı okutmak için ben cat nokta beş profile komutunu kullanıyorum. Cat dediğim gibi dosyanın içeriğini ekrana basar arkadaşlar. Daha sonra C P komutu var. C P komutu kopyalama işlemi yapar. Yani bir dosyayı dosya bir deyip işte başka bir dizine kopyalamak isterseniz bu C P komutunu, copy komutunu kullanıyoruz. Örneğin az önceki beş profile dosyasını kopyalayalım home directory'sinin altına. Şurada ismi beş profile. Gördüğünüz gibi kopyalama işlemini tamamladı. Gidip de home directory'sinin altına baktığımız zaman gördüğünüz gibi beş profile burada. L S komutuyla listeleme komutuydu. A opsiyonunu kullanırsanız gizli dosyaları da gösterir. beş profile gizli bir dosyadır. A komutunu göster, A opsiyonunu kullanmazsanız bu dosyayı göremezsiniz. Daha sonra move komutu var. Move komutu da bir klasörün yeniden adlandırılmasını sağlar. Örneğin Oracle dizinin altına gittiğimiz zaman burada müzik isminde bir klasör var. Ben move müzik deyip bunu müzik işte yedek olarak adlandırdığım zaman tekrar listeliyorum. Gördüğünüz gibi müzik klasörünün adı müzik yedek olarak değiştirildi. Daha sonra komutlarımızdan make dir var. Make dir'in açılımı make directory'dir. Yani yeni bir klasör oluşturmaya yarar. Make dir deyip yeni klasör dediğiniz zaman şurada gördüğünüz gibi yeni oluşturduğunuz klasör burada oluşturuldu. Daha sonra R M komutu var. R M komutu da bir klasörü ya da dosyayı silmeye yarar. R M komutuyla bir klasörü silmek için R M tire R F'i kullanmanız lazım. R M tire R F deyip silmek istediğimiz klasörün adını verdiğimiz zaman gördüğünüz gibi az önce oluşturduğumuz yeni klasör Oracle dizinin altından silinmiş oldu.
Touch komutu var. Touch komutu işletim sistemi üzerinde yeni bir boş dosya oluşturmayı sağlar. Şu şekilde işte touch deyip new document dediğiniz zaman burada size yeni bir doküman oluşturacak. İçeriği şu anda boş. Bunun içeriğine bir şey yazmak için echo komutu kullanılır. Echo diyorsunuz. Daha sonra yazmak istediğiniz metni yazıyorsunuz merhaba diye. Şu işaretle de hangi dosyaya yazma işlemi yapacaksanız, biz mesela az önce oluşturduğumuz new document e, dosyasının içeriğine merhaba yazdıralım. Bunun içeriğini neyle ekrana yazdırıyorduk arkadaşlar? Cat'le dokümanın içeriğini okuyabiliyorduk. Gördüğünüz gibi echo dedik. Dosyanın içeriğine merhaba yazdırdık ve dokümanı okumak için cat komutunu kullandık. Merhaba yazıldı. Burada ufak bir şey. Siz tek bir tane büyüktür değil, iki tane büyüktür işareti kullandığınız zaman dosyanın sonuna ekleme yapar. Yani şu anda bu dosyanın içeriği merhaba. Siz bir tane daha merhaba yazdırmak isterseniz şunu kullanmanız lazım. Dosyanın sonuna ekleme yapsın diye. Eğer siz tek tire kullanırsanız her seferinde dosyayı baştan oluşturur ve içeriğiniz kaybolur. Şu şekilde gösterelim. Merhaba deyip tekrar içeriğini okuttuğumuz zaman gördüğünüz gibi iki tane merhaba oldu. Eğer bunu iki tane değil de bir tane kullansaydınız dosyayı baştan içeriğini oluşturmuş olacaktınız. Yani tek bir tane büyüktür işareti kullandığınız zaman dosyanın mevcut içeriğini ezmektesiniz. İki tane kullanırsanız dosyanın sonuna ekleme yapıyor. Daha sonra grep var. Grep de filtreleme. Bir dosya veya komut çıktısında filtreleme yapmak için kullanılır. Bu ne demektir? Mesela dosyanın içeriğine merhaba yazdır yazdırdık. Bunun haricinde bir de selam yazdıralım. Şöyle sonuna ekleyelim. Şu anda dosyanın içeriği ne? Bir adet merhaba, bir adet de selam yazıyor. Biz bu çıktıyı filtrelemek istiyoruz. Sadece merhaba yazılı olan satırları görmek istiyoruz. Cat deyip new doc deyip bir pipe koyuyoruz. Daha sonra grep diyoruz. Hangi string'i filtrelemek istiyoruz? Merhaba diyoruz. Gördüğünüz gibi dosyanın içerisinde sadece merhaba yer alan satırı bana gösterdi. Şöyle de yapabiliriz.
Gördüğünüz gibi bir harf arıyorum dosyanın içerisinde. Sadece o harfin olduğu satırı bana gösterdi. Dosya ve klasör işlemleri bu şekilde. Bunun haricinde bir de D F komutu var. D F komutu da sizin işletim sisteminiz üzerindeki diskleri gösterir. Yani nasıl Windows'ta işte bilgisayarıma tıkladığınız zaman orada C, D, E ve size'ları yazıyorsa D F de aynı işlemi yapar. Hangi diskin ne kadar kullanıldığını buradan görebilirsiniz. Ve bu disklerin işletim sistemi üzerinde hangi dizinlere bağlı olduğunu. Mount işlemi şu demektir. Bir diskiniz var ama bu disk işletim sisteminiz üzerinde hangi isimle bağlı? Yani Windows işletim sistemi üzerinde yüz gigabaytlık bir tane hard diskiniz C diskine bağlıysa onu C olarak görürsünüz File Browser'da. Burada da File Browser'da bu diskin karşılığı ne? Hangi dizine mount edilmiş? Burada Mount On sekmesinde onu görüyoruz. Bir de kill işlemi var. Kill işlemi de işletim sistemi üzerinde çalışan prosesler vardır. P S dediğiniz zaman bunu görürsünüz. Şu an iki tane proses çalışıyor işletim sistemi üzerinde. Kill dediğiniz zaman boşluk deyip proses I D'sini yazarsanız o işlemi sonlandırırsınız. Bunu Windows'taki Task Manager'ı açıp orada proseslerden sağ tıklayıp End Task dediğiniz işle aynı mantıkta çalışan bir komuttur. Daha sonra wget komutu var. Wget komutu internetten indirme yapmanıza yarar. Mesela google nokta com'un ana sayfasını indirmek için wget google nokta com yazdığınız zaman bu ne yapar? Siz sanki tarayıcıyı açmışsınız, sağ tıklayıp işte bu sayfayı kaydet demişsiniz gibi oradaki ana sayfayı kaydeder. Gördüğünüz gibi index nokta H T M L kaydedildi diyor. Bulunduğunuz dizine yapar indirme işlemini. Gördüğünüz gibi biz Oracle dizinin altındaydık. Oraya wget'le ana sayfayı indirmiş olduk. Daha sonra tab komutu var. Tab komutu da yine Task Manager'da açıp da nasıl siz işletim sisteminin memory kullanımını, C P U kullanımını inceliyorsanız Linux'ta bu işlemi tab komutuyla yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an çalışan prosesleri gösteriyor ve kullanılan C P U değerini, memory değerini buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Bundan çıkmak için Q harfine basmanız lazım.
Daha sonraki komutumuz ise history komutu. Bu da sizin mevcut kullanıcınızla çalıştırdığınız terminal ekrandaki komutların geçmişini verir. Biz ne yaptık? Az önce cat, echo, işte df, ps bu çalıştırdığımız komutların geçmişini görmek için history komutunu kullanıyoruz. Change owner ve change mode da bir dosya ve klasörün izinlerini ayarlamak için kullanılır. Bunları ileride detaylı göreceğiz. Nasıl Windows'ta klasöre sağ tıklayıp izinleri ve sahibini değiştiriyorsak burada da change owner ve change mode komutlarını kullanıyoruz. Ping ise Windows'ta kullandığımız ping komutuyla aynı şey. Bir I P adresinin erişilebilir olup olmadığı bilgisini biz ping komutuyla kontrol ediyoruz. Örneğin yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, yüz doksan iki, yüz seksen diye bir I P var mı? Burada çalışan bir sunucu ya da erişilebilir bir sunucu var mı diye bakmak için bunu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi ping atıyor, cevap alıyoruz. Demek ki I P adresi erişilebilir konumda. Az önce bahsettiğim gibi ipconfig komutu ise sizin mevcut sunucunuzun, bağlı olduğunuz sunucunun I P adresini size veren komuttur. Ne dedik? Burada inet dediğimiz şey sizin I P adresinizi gösterir.